Çanakkale, destanlar doğuran, bir devri batıran şehir. Toprağı ve denizi kızıl şehitler diyarı. 1900'lerin başları. Dünya büyük bir savaşa gebe. Savaş senaryosunu yazan güçler hırslı, tamahkar, acımasız. Onlar çizdi Çanakkale'nin de kaderini. Bu güzel diyar kana bulanmalı. Boğaz geçilip Rusya'yla buluşulmalı. Dünyanın bütün büyük güçleri birleşmeli, Osmanlı bölüşülmeli. Ama önce Çanakkale geçilmeli. Kasım 1914'te Rusya ve İngiltere'nin birinin doğu sınırımızda, diğerinin Çanakkale Boğazı'nda gerçekleştirdiği bombardıman bir savaş ilanıydı. Çanakkale Boğazı'ndaki bazı lokasyonların iki İngiliz, iki Fransız savaş gemisi tarafından ateşe verilmesiyle Rusya, İngiltere ve Fransa Osmanlı'ya savaş ilan ediyordu. İtilaf devletlerinin Çanakkale'yi geçmek üzere tasarladığı plan muazzamdı. Ancak yalnızca kağıt üzerinde. Onların gemileri donanımlıydı, silahları ve sayıları çoktu. Osmanlı'nın ise düşman ülkelerin ordularından teknolojik bir üstünlüğü yoktu. Yalnızca geri dönmeyi düşünmeyen korkusuz askerleri vardı. Dünyaya hakim olmak isteyen güçler, Osmanlı ordusunun 18 Mart 1915'te denizde, 25 Nisan 1915'te karada elde ettiği zaferler sonucu büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Çanakkale geçilemedi. Çanakkale Savaşları yedi düvelin kulağına küpe olan bir tarih dersi gibi. Türklerin göğsünü kabartacak kadar gurur veren, atalarına minnet ettiren 6 asrın zaferi. Yüreklerde, edebiyat eserlerinde, film ve belgesellerde yaşatılan Çanakkale Zaferi ilk defa 1955 yılında pullara konu edilmiş. PTT'nin bu büyük zaferin 50. ve 100. yıllarında da tedavüle sunduğu pullar da bulunuyor.